Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben bugün bir video çekmiştim ama silinmiş ya. Ben aslında çekmemişim yarısını. Ben de o zaman atmasının bir anlamı, anlamı yok diye ben de arkadaşlar atmadım ve çok özür dilerim. Tamam. Ee, bugün karne günüydü. Karneleriniz nasıl, iyi mi? Ben trailer'ı kaçırmışım arkadaşlar, unutmuşum. Toca Life World trailer geldi. Yeni trailer. Friends Friendly Living Down, e, Downtown Loft trailer. Tabii ben de İngilizceyi yeni öğreniyorum. beşinci sınıf olduğundan dolayı Downtown Loft trailer. Okuyamıyorum. Neyse, yanlış okuduysam özür dilerim. Beraber şimdi bakacağız. Ben hiç bakmadım. Tabii şu başında bakın, şuraya baktım. Şimdi hemen görüyorum. Ay ay yanlışlıkla görüyordum. Tamam. Sesiyle bir izleyelim. Ben şimdi size göster. İzleyeceğiz, sonra e, yorumlu bir şekilde izleyeceğiz.
Download Toca Life World for free today.
Subscribe to our YouTube channel.
Arkadaşlar izledim, mükemmeldi. Umarım siz de heyecanla, yani heyecanla ölmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şimdi bir kere izledim. Ee, sizinle beraber tekrar izleyip yorumlayacağım. <clears throat> Ondan sonra sesini kapatıyorum. Bakın böyle eşyalarımızı gösteriyor. Bu arada bazı şeyler çok güzelmiş. Şimdi ben arkadaşlar spor sevmeyen, spordan nefret eden bir insanımdır. Bunu belirteyim. Ama buradaki bazı şeyleri kullanmayı düşünüyorum. Örneğin bu. Bu puf. Mesela ben bunu ilk resimde görmüştüm. O zaman hiçbir şey paylaşmamıştım. Kusura bakmayın. Ama o zaman bittim. Şu lamba mükemmel. Şu mükemmel. Bunları kullanırım ama bakın şöyle şeyleri de kullanmak istiyorum. Belki hem de görürsünüz ama ben spor sevmem yani, nefret ederim. Spor derslerinde böyle serbest kaldığımızda ben kenara otururum yani. Öyle. <clears throat> Diğerleri ım, basketbol falan oynarken yani ben sevmem. Spor benim tarzım değil. Dans etmeyi falan seviyorum ama belki ben basketbol falan mecbur kalınca falan oynuyorum bazen. Bakın ev çok güzel. Ben bu eve taşımayı düşünüyorum. Zaten şey arkadaşlar ben, benim ben kaç kez ev döşedim. Hiçbiri güzel olmadı. Karakterimi daha da seçemedim. Ee, değiştiriyorum ya. Yani ondan dolayı e, video çekemiyorum. Her seferinde bir karar veriyorum. Sonra vazgeçiyorum. Artık bu eve taşımayı düşünüyorum. Bu ev gelecek haftaya salı günü arkadaşlar ve ondan sonra yani ben öyle biliyorum. Ondan sonra ben onu döşeyeceğim. Karakterimi kesin kesin seçeceğim. Ve size videolar çekeceğim. Sonra editleyeceğim. Ondan sonra da kanala atacağım. Bakın böyle kötü bir evmiş. Acaba borular var mı cidden? Böyle boya. Hikaye tarzı bir şey. Burası biraz hikaye tarzı. <clears throat> Ondan burayı yorumluyorum. Çitler de gelecektir belki. Bakın. Böyle bir ev mükemmelmiş ya. Bayıldım. Mutfağın hali, balkonu var. Çok bayıldım oraya. Taşıyılır. <laughs> Aha, şurada. Ya gösteremedim, hemen size göstereyim şimdi. Şuradaki duvar kağıdı. Şu mükemmel. Zaten bunu bitiyorum. Aa böyle kutu varmış. Güzel. Çok güzel. Ya hemen gelsin istiyorum. Hemen şu an oyunda olsun istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Ama haftaya salıyı, salıyı bekleyeceğiz. Bakın balkonu da var. Bitti. Çok güzel after. Hmm, çamaşır. Aa, çamaşır makinesi gelecek mi? Ben çok istiyordum çamaşır makinesi. Şimdi fark ettim bakın onu. Deminden beri bakıyorum neden koymuşlar bunu diyordum. Acaba şu kutularda ne var? Bence oyun var bunlarda. Popcorn makinesi falan var. Bu evde olmaz aslında. Ranzaları falan bitti mi? Mutfağını zaten kullanırım. Sporla ilgili bir şeysi yok yani burada. Üç bitki güzelmiş. Şu diyorum. Şu da güzel. Öğrenci evi gibi tam ya.
Bu arada e, şey Toca Life World'da çocuğum olsun mu? Yani toprak kirlemeye olsun mu? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hmm. Kankam mesaj etmiş arkadaşlar. <clears throat> Bakın burada bilgisayar var. Ben şimdi kankamı cevaplayıp geliyorum. Tamam, kankam cevapladım. Geçelim videoya. Bakın bu da gecik galiba. Bakın. Ay şu makine ya. Of, gösteremedim. Şu. <clears throat> Bilgisayara bittim zaten. Ben de gerçek hayatta masaüstü bilgisayar istiyorum arkadaşlar. Pıt pıt. Evet, halt ettiniz. <laughs> Gülüyorlar bir de ya. Evet. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Oyuna gelince zaten belki video çekerim. Geçen de Hello Kitty gelince çektim. Çok uzun olduğu için editleyince falan e, olmadı. Şey, bir şeyler oldu arkadaşlar. Yayınlayamadığım için çok özür dilerim. Çok emek vermiştim. Neyse arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz. İyi oyunlar. İyi tatiller dilerim. Burada karneler nasıl? Yorumlar yazarsanız sevinirim.